Merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte kabak dolmasını yapacağız. 1,5 kilo kabağım var burada. Tepelerini keselim, bir de alttan keselim beyaz yerlerini. Sonra bıçağımızla hafif tepesinden alalım. Daha sonra bir tatlı kaşığı yardımıyla güzelce ovalım kabağımızı. İçi temizlene kadar ovalım güzelce. Evet, tam da beni buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı, bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildiğiniz üzere abone olmak tamamen ücretsizdir. Kabağımızın içini temizlene kadar devam edelim. Şu şekilde kaşık yardımıyla. Kabaklarımızın hepsini bu şekilde yapalım. Kabaklarımızın hepsini güzelce içlerini temizledik. Kapaklarını da atmıyoruz. Kabakların üstünde kullanacağız. Bunları bir kenarda bekletelim. Önceden yıkanmış pirincim var burada. Yaklaşık 1 kiloya yakın pirincim var. Ben yaprak sarması da yapacağım için çok koydum. 1 çay bardağı sıvı yağ. 2-3 tane orta boy soğan, 4-5 diş sarımsak küp küp doğranmış. Onları da ekleyelim. 1 tatlı kaşığı şeker, onu da ekleyelim. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı nane, 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı pul biberimiz var. Onları da güzelce ekleyelim. 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçamız var. Onları da ekleyelim. 1 tutam maydanozumuz var. Onu da ekleyelim. Ve güzelce karıştıralım.
Evet, iç harcımızı güzelce karıştırmaya devam edelim. İç harcımız hazır. Artık dolmalarımızı doldurabiliriz. Kabaklarımızı güzelce dolduralım. Şu şekilde pişme payını bırakalım. Şu şekilde yapalım ve tenceremize dizelim. Hepsini aynı şekilde güzelce yapalım dolmalarımızı. Dolmalarımızı güzelce bitirdik. Kalan iç harcımızla da yaprak sarmasını yapacağız. Bunu bir kenarda bekletelim. Dolmalarımızın üzerine ayırmış olduğumuz kapaklarıyla kapatalım. Siz dilerseniz domatesle de yapabilirsiniz. Ben böyle tercih ettim. Hepsini güzelce kapattık ve dolmamızın farklı bölümüne geldik. Bir avuç erikle dolmamıza tat vereceğiz. Şu şekilde aralarına eriklerimizi bırakabiliriz. Ekşimsi tadıyla daha da lezzetlendirecek dolmamızı erikler. Dolmalarımız artık pişmeye hazır. Bir tatlı kaşığımızı zemine bırakalım. Daha sonra üzeri geçecek kadar sıcak suyumuzu ekleyelim. Evet, artık ocağa alıp dolmalarımızı pişirebiliriz.
Evet, suyu bitmiş. Artık dolmalarımızın altını kapatalım ve servis aşamasına geçelim. Servis ettik dolmalarımızı. Umarım denersiniz ve daha güzellerini yaparsınız diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun.